Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, uzun zamandır çekmeyi beklediğim bir video serisiyle birlikte karşınızdayım. Ee, bunlar aslında nasıl e, şeyler, podmod kullanan, özellikle coil sorunu yaşayan ve coil açıp onu işte rebuild yapmaya çalışan arkadaşlar hani bu e, zorluğu bilirler. İşte coil'i açarken kırabiliyorsun falan, bir ton tatavayla uğraşabiliyorsun ama e, bu önümüzdeki e, MotionWire'ın bize çözüm olarak sunduğu coil'ler e, inanılmaz başarılı. E, tabi bunların içerisinde farklı modellere uygun olan coil'ler var. İşte A F serisi dediğimiz işte Aspire e, cihazlar için olan coil'ler. L P birler ise Smok cihazlar için olanlar. G coil dediği e, Caliburn e, serisi cihazlar için. B serisi dediği ise Geekvape e, cihazlar için olan coil'lerden e, oluşmakta. İşte her kutu içerisinde iki adet sekiz ohmluk, iki adet bir ohmluk, iki adet bir nokta iki ohmluk e, tel gelmekte. Ayrıca işte pamuk ve e, coil'in işte kendi parçaları da bulunmakta. Onun haricinde de isterseniz hani şu şekilde böyle seri olarak satın alabileceğiniz yedek e, coil ve e, pamuk da bulunabiliyor. E, bunlarla ilgili zaten detaylı bilgileri açıklama kısmına yazacağım. E, öncelikli olarak ben şimdi burada G serisi coil'den e, bir hem kurulumu nasıl onu bahsedeceğim. Hem de, hem de bu kutu içeriklerine bir bakalım hep birlikte. Neler var neler yok onları bir görelim. Şimdi şu üç arkadaşı şöyle bir kenara alayım. Şimdi G serisiyle başlayalım. <clears throat> Şimdi e, üzerinde yazıyor zaten hani bir adet, şey iki adet e, bir ohm, iki adet sekiz ohm, e, iki adet bir nokta iki ohm telle birlikte geliyor. İşte sarım telleri burada gayet güzel paketlenmiş bir şekilde geliyor. Görüyorsunuz. Ben zaten bunlardan birini açmıştım. <laughs> O yüzden şöyle göstereyim size arkadaşlar. E, coil şöyle paketli bir şekilde geliyor aslında. Ben açtığım için öyle açık gözüküyor. Normal şöyle bir paket içerisinde geliyor. E, coil ile birlikte tabi yedek O-ringlerimiz var. E, işin güzel kısmı da şu. Şöyle arkadaşlar yapıyorsunuz ve bitiyor. Yani bu Voopoo'daki Votofon'un e, P N P coil'lerini falan hatırlarsınız, böyle onun videolarını çekmiştim. Linklerini aşağı bir yere eklerim. E, onlarda da aynı şekilde böyle çevir aç e, mantığıyla işleminizi çok rahatlıkla yapıyorsunuz. Yok onu kanıttırayım, şuradan şöyle bastırayım tarzında şeylerle uğraşmayıp e, çok rahat bir şekilde coil'inizi açıp kapatıp e, işleminizi görebiliyorsunuz. İçerisinden bu arada çıkan pamuklar inanılmaz derecede başarılı.
E, ben bir sarım yapıp içtim. Bir tane daha yedeğim var çünkü bunlarla ilgili. E, bayağı iyi bir şey var. E, tat veriyor. Yani ve Vapjoy'un e, serilerini kullanırdım önceden. Hani Vapjoy bunun yanında şey, yani çöp gibi falan kalmış oluyor. Öyle söyleyeyim size. Pamuğun kalitesi falan gerçekten çok başarılı. Zaten bu işte iki tane önemli faktör var. Bir tanesi pamuk, bir tanesi de tel. E, bu ikisinde de iyi bir işçilik olduktan sonra e, vapelemenin e, ayrı bir keyfi oluyor. İçerisinde normal coil'imizi e, sarabilmemiz için şöyle bir tool'umuz var. İşte zaten sarım yaparken bunu nasıl yaptığımızı göstereceğim. İşte teli pamuğu buraya koyuyorsunuz. İşte içine koyuyorsunuz. Normal aşağıda şöyle bir metal aparatımız var. Teli sıkıştırdığımız. İşte yedek olarak plastik e, ribon deniliyor bunlara. Bunlardan çıkıyor içerisinden de şöyle alayım. Şu en altına e, koymak için, şu kısma şöyle oturtmak için. E, sarım yaparken de zaten detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. E, çok da güzel içeriği var. E, diğer ürünler de aynı şekilde. Mesela bu A F bir, yani Aspire'ın e, bir coil'i arkadaşlar. Aspire e, cihazlar için hangi cihazlarda e, kullanabildiğinizi açıklama bölümünde de yazacağım. Zaten hani satın alabileceğiniz linkleri vesaire de her şeyi de ekleyeceğim dediğim gibi. Aynı bu da çevirme mantığıyla açılıp kapanan bir şey. E, Aspire bir ürün geldiği zaman onda nasıl yapıldığını göstereceğim ama ayrı ayrı bu ürünlerin hepsi için video çekeceğim. E, bu Geekvape'in coil'i arkadaşlar. Şöyle çıkartayım coil'i, bir görün. Geekvape cihazlar için olan yapılmış bir coil. Aynı mantık. Çevir aç. Gördüğünüz üzere. Yani iş kolaylaştı arkadaşlar artık. Tabi önceden sarıldığı için şöyle koyayım şunu tekrar yerine. Bunu istediğiniz şekilde, istediğiniz coil ile e, sarıp kullanabileceksiniz arkadaşlar. Bayağı büyük bir kolaylık olacak hepimiz için e, bu tarz ürünlerin geliştirilmesi. Şu da yedek şey, e, malzemelerin olduğu kutu. Bunların içerisinde işte sarım kitlerinde kullanılan ürünler var. Gene bir sarım yedek parçası çıkıyor. Bolca pamuk geliyor. E, gayet yeterli bir şekilde. Özellikle de e, tabi bu tarz ürünlerin hani orijinal coil'leri yüksek maliyetlere çıktı, çıkmasından kaynaklı e, sorun demeyeyim de artık hani artık alım gücü vesaire her şey etkilendiği için bu tarz çözümler e, hem pratik hem daha uygun e, hale geliyor bizler için. O zaman şimdi e, şu arkadaşın bir sarımıyla başlayalım. E, videomuza devam edelim sonrasında. Şimdi Coil sarımını göstereceğim nasıl yapıldığını. Aslında e, Caliburn G ile ilgili önceden çektiğim videolar var. Hiçbir farkı yok yapmakta. E, gayet basit. En kolay yöntemlerinden bir tanesi ise artık bunun e, herhangi bir şekilde zorlamadan şöyle çevirip açmanız. Bir de işin güzel yanı şu. Şimdi bu coil'i kapattığınız zaman da tamamen bakın şu alanlar öyle güzel oturtmuş hale geliyor ki e, her taraftan eşit bir şekilde e, likitin içeri girebileceğini görebiliyorsunuz. Normalde e, Caliburn G coil aldığınız zaman işte çıkarttığınızda bunu oturturken o aralığı iyi hesaplamanız gerekiyor. Yoksa şöyle işte metalin üzerine falan denk geliyor. Aradaki boşluklar tam oturmuyordu. Ama bunda tam oturmasından kaynaklı likidi de güzel emeceğini anlayabiliyoruz burada, görebiliyoruz. Şimdi coil'imizi yapalım. E, şunlar yedek şeylerimiz, O-ringlerimiz. Bu arkadaş ilk geldiği zaman şöyle geliyor. E, şurada hiçbir O-ring olmuyor arkadaşlar. Bu O-ringleri kendiniz takıyorsunuz. Zaten çok basit. Bir geniş, bir orta, bir küçük O-ring var. E, ilgili yerlere taktığınız zaman O-ringleri de e, işleminiz tamamlanmış oluyor, bitmiş oluyor. Bu arkadaş da en son en altta e, coil ile ilgili teller çıktıktan sonra telleri işte oturtup kapatacağımız bölüm. Bunlar da yedeklerimiz. Bunları da koyabiliriz. E, burada üç farklı tel çeşidimiz var. sıfır sekiz, bir, bir nokta iki olarak tellerimiz var. Ee, içim zevkinize uygun bir şekilde geliyor. Yani bunun böyle gelmesi güzel bir şey. Ee, çünkü şimdi satın almaya kalktığınız zaman diğer coil'lerde özellikle işte e, bir ohm alacaksınız diyelim. on adet geliyor. Ama bunda ikişer adet geldiği için en azından e, bir deneme şansınız oluyor. Yani sekizde böyle, birde böyle, bir nokta ikide böyle. Gayet güzel bir paket olmuş bence. Sonrasında da işte artık ben karar verdim hangi coil'i içeceğim dediğinizde de sallıyorum işte A bir mesh bir ohmluk coil istiyorum set olarak dediğinizde de böyle bir set geliyor. Çok rahatlıkla da ondan sonra artık işlemlerinizi görebiliyorsunuz. Seçiminizi yapabiliyorsunuz. Bu arada e, sıfır nokta altılık e, seçimimiz de var. Bu Geekvape için e, olan. Çünkü Geekvape'in e, bazı cihazlarında yarı D L e, içim, yani tam bir M T L değil ama loose M T L, D L'e yakın bir içim sağlayan sıfır nokta altı ohmluk coil'lerimiz de var. E, bunu da tercih edebiliyorsunuz sipariş verirken. Biz bunda ne kullanalım? Hadi sıfır nokta sekiz kullanalım. <clears throat> Önemli olan zaten burada, e, yapım aşamasının nasıl olduğunu görmek. Gerçekten çok hızlı bir şekilde, e, coil rebuild, yani build edebiliyorsunuz. Çok zorlamıyor size. Şimdi <coughs> Şurada şu coil'imizi şöyle koyalım. Şurada dursun. Bir tanesini aldık. Şimdi bunda önemli olan yaprak seçimi. Şimdi yaprak seçimini, e, şimdi burada beşli geliyor arkadaşlar. Yani beş tane yaprak var şurada seçim olarak totalde. E, şimdi burada benim şöyle bir tercihim var. Şimdi ben e, kendime yaparken bu sarım olaylarında genelde burada iki yaprak tercih ediyorum. Ama üç yaprakla da yapabilirsiniz. Hani o tamamen sizin e, içim tercihinizle alakalı bir durum olacak. Hani şuna bir yaprak dersek bir tane daha aldığımız zaman iki yaprak ediyor. Yani geri kalan şuradaki üç yapraktan da yapabilirsiniz. Ama ben iki yaprakla yapacağım. İki yaprakla yaptığınız zaman ne oluyor? İşte şundan ortalama iki coil çıkartsanız diyelim. iki, dört, bayağı pamuğunuz kalıyor zaten. üç tane pamuk geliyor böyle. Her birinden dörtler tane çıkarsanız o bayağı bayağı iş görüyor. E, o yüzden şöyle iki yaprak alıyorum. İşlem çok basit. Şunu şöyle katlıyorum arkadaşlar. Yani şöyle gördüğünüz üzere bunu katlıyorum. Bu şekilde. Coil'imi alıyorum. Böyle ya da böyle. Tamamen sizin tercihinizle alakalı. Böyle de koyabilirsiniz. Öbür türlü de. Yani böyle diyorum ama şöyle e, netleştirebilirsem. Şimdi şunun tellerinin bir düz gözüktüğü yer var. Yani şurası düz gözüktüğü yer aslına bakarsanız. Şurada çıkıntılı gözüktüğü yer. Hangi tarafı tercih ediyorsanız koyabilirsiniz. Çok bir şey fark etmiyor açıkçası. Bu arkadaş şöyle alıyoruz. Bunu buradan böyle tutturuyoruz. Teller aşağı gelecek şekilde şuradan sallıyorum. iki ile çok rahat bir şekilde buraya oturuyor. Yani hani bir zorlama vesaire hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. O yüzden ben ikiyi tercih ediyorum. Yani iki tane şeyle e, pamukla, özür dilerim. iki pamukla, yani iki e, sıra pamukla ikiye katladığınız zaman çok rahatlıkla şuraya oturuyor. Sonrasında plastiğimizi alıyoruz. Bu tellerden bir tanesi, bakın şu kısımda, şunu şöyle şuradan dışarı aldım. Bir tane telim var burada. Bu plastik arkadaşın ortasından geçecek şekilde bunu attım. Bakın bir tel dışarıda, bir tel de e, bu plastik parçanın içinde kalacak şekilde ayarladık. Bunu buraya oturttum. Sonrasında bu teli de böyle bu tarafa aldım. En son şu arkadaşımız Birazcık küçük. Benim ellerde birazcık yaba olduğu için ama çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Şu arkadaşı da bakın şu telin arasına gelecek şekilde ayarladım. Buraya oturttum. Bu iş bitti. Bakın aşağı kısım hazır. Sonrasında buradaki fazlalık tellerimi bu küçük arkadaşla alıp bitiriyorum. Şöyle. Tamam. Burası bitti. Şimdi şurada kalan bir fazla pamuğumuz var. Gördüğünüz üzere. Bu fazla pamuğu da aldım. Makas yardımıyla onu da götürdüm. İsterseniz şurada kalan pamukla şunu bir tur sarabilirsiniz. Yani iki dışarı iki içeri olarak düşünün. Bir tur sardığınız zaman tek pamukla da yapabilirsiniz bunu. Ben iki pamukla yapıyorum. Bu arkadaşı da buradan kopartıyorum. Bu işlem de bitti. Yani şu kısmı da ayarlamış oldum. Bunu çıkarttım buradan. Aldım bu arkadaşı. Tamam. Hazır. Coil'imizi sardık arkadaşlar. Bundan sonraki kısım ise coil'i e, Caliburn cihazınızdaki kartuşunuza oturtup ondan sonra keyfini sürmek. Yani bir tane coil yapma işlemimiz baktığın zaman ortalama iki üç dakika falan alıyor. Tabi bu el alışkanlığı ve pratiklik kazandıkça daha da hızlanacaktır. Ki e, kendi içimize göre de işte pamuk işte üç kat mı olsun iki kat mı olsun, dışına bir kat mı sarayım iki kat mı sarayım, tamamen sizlerin tercihine göre olacak bir şey. E, ben hani bu şekilde yapıyorum. Siz başka şekilde yapabilirsiniz. İşte her yiğitin e, işlemi birbirinden farklı olabilir. Her işi yapan arkadaşın birbirinden farklı olabilir. E, şimdilik e, bu ürünle ilgili anlatacağım kısım bu. E, sonrasında ise e, bir buharlama yapacağım. Ama buharlamayı e, video kaydı olarak atmak istemiyorum. Çünkü <clears throat> YouTube'un şeylerinde şikayet olarak geliyor ve duman gözüktüğü için e, genelde bu konularla ilgili e, ilgili videolarım kaldırılıyor. Çok fazla derece, yaklaşık on on beş tane videom kaldırıldı. E, bundan dolayı da hani şey yemeyeyim, kanal kapatılmasın diye buharlamayla ilgili yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. E, buharlamayla ilgili bir videoyu durduracağım. Yorumlarımdan bahsedeceğim size nasıl olduğundan. Hatta e, o esnada da e, bir likiti iyicene emmiş olur. Herhangi bir akıntı vesaire bir şey oluyor mu onu görmüş olurum. Karşılaştırmayı da yapmış oluruz böylelikle.
Evet arkadaşlar, e, coil likidi emdi testimi yaptım ve inanılmaz başarılı yani hani coil çok iyi. Öyle söyleyebilirim size. Zaten pamuk falan hani karşılaştırmak için size pamuğun farkını göstermek istiyorum. Şimdi bu sipariş verdiğimde önceden gelen pamuklar şöyle. Şimdi bu arkadaştan çıkan pamuklar da şunları çıkartalım. Şöyle. Karşılaştırdığınız zaman bile pamuğun kaliteli olduğunu görebiliyorsunuz. Yani hani kötü bir pamuk değil, çok iyi bir pamuk arkadaşlar. E, o yüzden içim konusunda da hiçbir sorun yaşamadım. Çok lezzetli. E, hani aroma vurumu vesaire falan gayet başarılı. E, kendi orijinal coil'iyle de deneme yaptım. Aynı, yani hiçbir fark göremedim açıkçası ikisi arasında. Şunu ayıralım. E, yani coil'e sürekli para vermektense hani ben yaparım arkadaş, bu benim için zor değil diyorsanız e, MotionWire'ın ürünleri e, bu iş için çok başarılı. Tavsiye edebilirim arkadaşlar, o yüzden sizlere e, alabilirsiniz. E, zaten bununla ilgili yani nasıl yapılırla ilgili videosunu çektim. E, bu da yorum kısmıydı aslında, videonun sonuna ekleyeceğim. Yani iki videonun son yorum kısımları aslına bakarsanız aynı olacak. E, diğer ürün çekimlerini de yapacağım. Hani onlarla ilgili cihazlarım yok ama en azından hani nasıl sarılır e, o kısımları göstereceğim arkadaşlar. Onlarla ilgili de ayrı ayrı videolar çekeceğim. Bir de gelecek bir ürün var. E, M T L P M P ürünü. Yani şurada aşağıda. E, bu da Voopoo'nun e, T, T M iki ile T R bir coil'leri var. E, onları biliyorsunuzdur M T L içim için. Onun sarılabilir coil'i gelecek. Yani aynı bu, bu şekilde P M P bir coil'i gelecek. Rebuildable bir coil olacak. Yani aynı çevirmeli bunlar gibi bir coil. Hatta e, şey olarak, yapı olarak da şu G'ye birazcık benziyor. Göstereyim, G'yi bulabilirsem buldum. B sınıf, özür dilerim, B serisi coil. Yani şunun gibi düşünün. Böyle sarılabilir bir coil gelecek. E, bu sarılabilir coil tabii ki işleri daha da kolaylaştıracak. Özellikle M T L tarafında. E, çünkü bunlara ayrı tel sarmanız gerekiyor. Macfire gibi e, ürün var biliyorsunuz, biliyorsunuz Macfire ya da Voopoo'nun kendi e, P M P M T L coil'i var bir tane. Onun da videosunu çekmiştim, o da var. Orada çok ince çalışmanız gerekiyor vesaire ama bunda hazır bu şekilde mesh coil'leri olacağı için sarım yapıp e, sanki hani orijinal coil'lerini içiyormuş gibi aynı lezzeti ve tadı yakalayacağınıza eminim. E, şimdilik bu kadar. E, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım, umarım beğenirsiniz. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.